Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni çıkardığım üç karakterden biri olan Tik'i yirmi rank yirmi kademe yapıyoruz. Ee, onun videosu da geldi. Zamanla şey, şey videoları da gelecek arkadaşlar. Nerede? Heh. Zamanla artı yirmi kademe, sen yirmi kademe videoları da gelecek arkadaşlar. Burada knockout çok uygun olmayabilir. Ee, soygun e, e, yok, çok fazla oyuncu var.
Bence knockout oynayalım.
Savaş topu daha iyi. De canım az benim neyse.
Evet. beşe beş mi? Bence tek oynayalım.
beşe beş seç. beşe beş, beşe beş. Boş boş emoji atma. Hadi Eylül. Hadi beş ve beş seç.
beşe beş mi?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımızı yapalım.
Yeter.
Sonra ben parça parça ayırıp size göstereceğim böyle beşinci kademeye şey falan diye. Şu maçı sizle beraber bir oynayalım arkadaşlar.
Abi, bu yol saatini açabilirsen ben de sizinle oynayabilir miyim?
Heh.
Tamam.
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 Sen gir girmeyi dene. Arkadaşlar Brawl Stars son zamanlarda pek girilmiyor da yani beni hep at, atıyor.
Benimki gelmiyor, abiminki gelmiyor.
Beni hiç atmıyor arkadaşlar. Benim telefonum orijinal olduğu için.
Ne orijinal. Şanslı arkadaşlar bu velet.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Yusuf daha şanslı ya, ballı çocuk bildiğin.
Arkadaşlar valla o şeyden şeyden ne çıktı ya öyle kutudan.
Arkadaşlar size on tane ölü kutudan ne çıktı?
Aa, bu arada çok güzel hatırlattın. Size on tane ölü kutudan ne çıktı? Ka- evet, karakter mi çıktı?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Kostüm mü?
Mücevher mi, elmas mı?
Mücevher mi? Elmas mı? Arkadaşlar bazı kişilere yüz elmas çıkıyor şeyden.
Ama şey de çıkmaz ya bu kutudan.
yüz, A yüz bir, elli benim.
Yok çıkıyor valla.
Çıkmaz lan.
Benim annemin söylemesi yüz bir yaşında
Çıkıyor.
Valla çıkmaz.
ölürken A yüz bir on kurdu.
Aa, öldüm Nita'nın ayısına. Arkadaşlar tek sıkıntımız şu. Tikim ikinci seviye. Ve canı çok az. Bakın iki bin dört yüz canı var.
Gel lan. Et.
Atamayacak.
Yusuf sen neredesin?
Canı çok az arkadaşlar. Şey
Ya benim de.
men, karşıya Mandy gelse bana bir tane ulti tuttursa tekler beni bu arada.
Arkadaşlar bir de Yusuf şey aşamalı oynuyorduk. Şey zafer ödülünü alırken şey çıktı.
Şeytan Mandy çıktı.
Yardım edin lan.
Arkadaşlar biz bu maçı hızlıca yapıp geliyoruz. Çünkü bu maç çok uzun sürecek gibi herhalde yani. Bitmiyor arkadaşlar.
Koş top oynamak bence bize bize.
Tamam ben.
Arkadaşlar yenildik şu mal Sıla yüzünden.
Abart.
Gerizekalı gol tutamadı. Nakavt seçme.
Abi abart.
Hah. Siz el çürümüş Dynamite.
Şuraya Dynamite daha güzel.
Çürü, ay doğru, çürüyen çürüyen.
Çürüyen var.
Arkadaşlar tiki yapmak çok zor. Neden?
Eylül.
Tikle oynanmıyor.
He ya.
Maçtan, maçtan sonra baksana yüklenmiş mi diye.
He tikle oynamıyor. Hele hele tek hesaplaşmalı. Arkadaşlar bir de yorumlara en sevdiğiniz modu yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Tek hesaplaşmada kasamıyorum. İki seviye şeyim.
Yazmayı unut.
İkinci seviye tikin.
Onlarda da şey çıktı.
Çünkü on beşinci seviye.
Zaten abartma.
Ersen
Arkadaşlar benim bomba attığım yere kimse gelmiyor. Oha! Arkadaşlar Dynamite beni tekledi.
Neyse.
Ya lan Jesse nereden çıktı ya?
Eylül internetten adımın okunuşu
Jesse çıkmasaydı ben.
Arkadaşlar internetim çekmiyor ki doğru adam akıllı oynasam.
Niko.
Şu Dynamite çok sıkıntı.
Ben
Bak Dynamite.
Oh, ben de bir Dynamite seçebilsem var ya.
Ay.
Ama tek videosundayım.
Ben topu bir salayım.
Jesse'nin pedini öldüm ya.
<laughs> Nasıl lan? Ben de öldüm.
Mal gerizekalı.
<laughs> Ben de öldüm.
Ananı aradım, gol atacaktım.
Kale açık lan.
Ay sizin kale geliyorlar.
Gelmesinler, gelmesinler.
Ben hepsini atıyorsun.
Arkadaşlar yiyoruz arkadaşlar.
Gol atacak.
Arkadaşlar biz bu maçı bitirip gelsek mi?
Ya nasıl ya?
Gol yedik zaten, biz bu maçı bitirip geliyoruz.
Nasıl öldürdün? Ya Dynamite.
Arkadaşlar yine yenildik. Ya vallahi ben, ben tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar.
Ya. Ya, ya lütfen ya. Ee, neyse ben de tek hesaplaşma seçeyim.
Ben sana Roblox yüklemişim diye baksaydım.
Tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Full pusacağım, full.
Ben de Frank'la gireyim, ne yapalım artık.
Bak gol diyor.
Full pusmam lazım.
Bilmiyor.
Çünkü canım çok az zaten.
Ve
Gördünüz arkadaşlar, Dynamite beni tekledi.
Benim yok.
Ah arkadaşlar ben de bir Dynamite seçebilsem var ya.
Eylül dans diyor. Toprak.
arkadaşlar bir de en sevdiğiniz YouTube'ı de yazmayı unutmayın.
Evet.
En sevdiğim YouTuber'lar benim.
Hayır.
Ehe.
Ben sevdiğim
Çekilin ben de.
Arkadaşlar öyle bir yerde kaldım ki ben bay bay. Yük de ananı. Ya arkadaşlar ya.
YouTuber'lar ben.
Of. Kaldığımız yere bakar mısınız?
Oha.
Hayır hayır. Arkadaşlar nasıl çıktım ben oradan?
Sen çıkarsın. <laughs> Ya sen nasıl çıktın oradan?
dokuz yüz on, dokuz yüz on canım var.
Yusuf bu sana gelsin.
Toprak Eylül dans diyor. Toprak Eylül dans diyor.
Zeus yaptım oğlum.
Ha. Pas gördüm.
Toprak Eylül dans diyor.
Arkadaşlar daha beş
Dans et.
Bir de iki tane kanca var.
kişi var.
<laughs>
Toprak Eylül dans diyor.
Arkadaşlar hani şu yeni gelecek güncelleme var ya.
Boş yere bunun beyni yok.
Şeytan mı melek mi olmak. Hafta sonları şey istediğiniz şeyi seçebiliyor musunuz? Siz olsanız hangisini seçerdiniz?
Arkadaşlar yoruma yazmayı da
Hayır.
Ben, ben olsa
unutmayın. Ben tutarım.
Eylül şeytan seç.
ben olsaydım melek seçerdim.
Eylül sen kendini seçeceğim şeytan seç.
Neden? Melek daha fazla kostüm var.
Evet. Şey ben bunu biliyorum.
Şeytan kostümler arkadaşlar oyun içinde çok karanlık gözüküyor.
Arkadaşlar şey oluyor.
Haritada karanlık da biraz renk katalım yani.
Dur bir şey söyleyeceğim.
Kanka sen öldün.
Ben ne geldiğini biliyorum arkadaşlar. Önce öyle şey önce şey çıkacak böyle mavi ya da
Eylül ya.
Arkadaşlar on yüklü Rosa var.
siyah, kırmızı. En sonunda da böyle enderler böyle geçiyor. Onları tıklayacaksınız, yakalamaya çalışacaksınız. Mesela on
Arkadaşlar bir de o yeni gün star hediyeleri var ya.
on
Onları açarken basılı tutmanız gerekiyor.
bir de şey on tane çıktı mesela. Gizemli, destansı, süper ender, ender ya da efsanevi veriyor.
Arkadaşlar şaka maka bu arada birinci olduk Atik'le.
Nasıl lan? <laughs>
Eylül meşgul değil ama ne Eylül için.
Arkadaşlar ben çünkü beş kademe yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar beşinci kademe olduk şimdi. Ay yanıma toprağı alıyorum.
Ben aldım.
Evet.
Candan sen ne zaman eve geldin?
Arkadaşlar şimdi on kademe olup gelip yapmıyoruz tabii. Bir iki maç atalım yani.
Yok ha, çok atalım lan.
Arkadaşlar full birinci oldum. Hatta şeyden de anlayabilirsiniz. Bu altmış sekizdi. Yani altmış dört müydü öyle bir şeydi arkadaşlar.
Zombi bir şey seçer misin Yusuf? Benim
Ne?
Carlo.
zombi bir şey.
Quinta.
Zombi bir şey.
Eylül, oyun karakterlerimizin fotoğrafını çekmek zorunlu olsun.
Yok oğlum tik kasıyorum ben.
Çünkü karakterlerin
Oo, beş kazanma serimiz oldu arkadaşlar bu arada. Hadi hazır ver hadi. Arkadaşlar belim ağrıdı vallahi. Kaç saattir Brawl Stars oynuyorum. Ha, tiki kasmak için demiyorum yani.
Helal. İki buçuk beş.
Tiki kasmak için üç dakika falan oldu. Ama yani sabahtan beri Brawl Stars oynuyorum neredeyse herhalde.
He, hayır, yalancı.
ben fotoğrafını bile çektim ama o
Top da oynadın lan, dışarıda çıktın.
Yani.
Bizde de oynadın lan. Arkadaşlar siz şey neydi ya, unuttum ya. <laughs> Unutkanım ben biraz.
Arkadaşlar bu arada kimse Brawl Stars'tan istek atmamış. Beni üzüyorsunuz harbiden. Yani arkadaşlar Brawl Stars'tan istek atacak yani.
Arkadaşlar bizimle oynamak isterseniz şey oyuncu kodumuzu şey yazacağız
mavi ev.
Ben zaten ben zaten gösteriyorum.
yorumlara.
Eylül sen de mavi ev yapıyorsun.
Ha.
Evet gösteriyorum.
Hangi
Benim adımı da görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar yani ne kadar pro olduğumu herkes biliyor yani.
yap göstereyim?
Ben bilmiyorum. Şaka yaptım.
Ne olur yani.
Tabii biliyorum lan.
Her şov villayabilir.
Ba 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 ba.
Arkadaşlar şu anda zehir bile bize tek
Ben
Yok, sadece şu şu.
atabilir ha. Ses bağırmayın.
Sadece o mavi oldu. Ne?
Bağırma lan milletin içinde.
Ne alaka duvarlarını boyayacağız, diğer çimlerini boyayacağız. Ama dışı.
Arkadaşlar şu anda zehire girsem zehir bile bana tek atacak yani o kadar.
Dışı bir şey olmaz olmaz. Ben de onu yapacağım.
La kesin la sesiyiz la.
Çekmiyorum.
Amma da konuştunuz ha.
Allah Allah, ne video olmuş kardeşim. Arkadaşlar bu kanal için emek vermiyor, abone olmayın.
Asın kes sesini. Bunun videodan sonrası da var biliyor musun?
Ay gerizekalı çocuk çıktı karşımıza gene.
Arkadaşlar dört kişi öldürmüşüm.
O da mı?
Boş verin arkadaşlar. Ana yüz kupa oluyoruz la.
Benim abim neden bahsediyor?
Arkadaşlar sizle beraber yüz kupa olalım da.
Yusuf, bunu biraz kasalım.
Tamam. Ustalıkta neredeyiz arkadaşlar?
Eylül.
Oo.
Ha. Evin içine full mavi yap. Bir tane farklı renk görmeyeceğim.
Ana dur yükseltebiliyordum ya.
Ya.
Bir tane.
Bileydim yükselteydim.
Eğer çok
Yükselteydim.
Neyse neyse diğer maçta yükseltirim.
farklı bir renk görürsem seni gıdıklarım.
Hemen arkadaşlar. Şarjım on altı ya.
Eylül sen gıdıklanıyor mu?
Benimki otuz altı. <laughs>
Senin odana gitsek internet çekmiyor değil mi?
Sen gıdıklanıyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bu arada misafirlikteyiz.
Gıdıklanıyorsun. Sen de gıdıklanmıyordun.
Haberiniz olsun.
Aa, bunların evindeyiz. Meyve Samuray Kenji var.
Ne?
Ve Angelo.
Nerede lan?
Ya şarkı söylüyorum.
Jared.
Çizgi film Spike var.
Baz var.
Sen eve nereye geçtin?
Mandy var.
Nereye gidiyorsun?
Emzi var. Mandy Emzi.
Baz da var lan.
Eve geçtin mi?
Baz nereden?
Lan görmüyor musun bak.
Neredesin şu an? Neresini yapıyorsun?
Lan Max.
Evdeyim.
Ben ben şu anda men Gel ya tik ya
Max Enerji.
Niye işte bu mı yaptın?
gel oğlum.
Şarjım ah, ay şey mi?
Niye
otuz beş ya.
Gerizekalı ya.
otuz beş.
Arkadaşlar ben tek
Arkadaşlar biz videolarımıza küfür ve şey içermiyoruz.
Helal. Katlerim olsun.
yani yani birazcık oluyor da o birazcık.
Öyle arkadaşım olsun. O sırada arkadaş.
Arkadaşlar ben çift yine tek hesaplaşma kasacağım
Eee.
Ya yeter
Katlerim yaptı
maalesef ki.
ya.
bana öğret. Doğru bildim.
Tek hesaplaşma kasalım arkadaşlar.
Doğru Ödevim bitti. Senin ödevin bitti.
yüz kupa olalım sizle beraber, sonra kaç kademeydik? beş, beşinci.
Ödevimi yap.
Bir bar benim profilime baksana bir.
Bakamadım. <laughs>
Neyse arkadaşlar biz onuncu yok.
Ya en az
Evet şu maçı oynayalım arkadaşlar, ondan sonra biz on kademe yapıp geliyoruz ki.
Önce bir tanesini maviye yapacağım. Önce yere
Partide böyle.
Ama önce bir şu maçı oynayalım.
yapacağım ama. Ee, çok güzel bir mavi yer buldum.
Sen de sen de sen de.
Başka mavi yer var ama bu daha iyi.
Arkadaşlar Tick'in şöyle bir avantajı var. Ultisi çok güzel. Bir de menzili bayağı bir uzun.
Evet. Hepimiz altınız la.
Eylül hani evde önceden başka bir eşyalar oluyor ya.
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın.
Irkçılık yapmayın.
Farklı renkli olanlar. Ben o eşyaları
Çocuklar yapmayın.
Benden korkmayın.
atmıyordum.
Çocuklar abartmayın.
Sonra o eşyaları atmak zorunda
Hemen yüklerimizi toplayalım.
Ya bunlarda da zombi bibi var.
Yük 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 gelin yük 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 yük.
Ama şey zombi bibinin de ultisi çok güzel lan.
Çocuğun odasını da mı alacaklar?
Arkadaşlar bu arada sizin en iyi kostümünüz hangisi ya da hiç bu hiç bu ölü kutulardan ya da star hediyelerinden farklı şeylerden falan şey çıkardınız mı?
Aferin bunlar. Mini mini moni. Ya gel bibi.
Mesela şey şeylerden mesela
Abim hiçbir şey çıkarmadı.
Hiper şarj ultisi.
e, Lapsus Cadılar Bayramı kostümleri var ya arkadaşlar. Onlardan çıkardınız mı? Çıkardıysanız hangi kostümleri çıkardınız? Ultimiz de onu aldı arkadaşlar zaten.
Bunlar. Mini mini. Ya yardım edin.
Hemen birinci olduk arkadaşlar. Ve kaçıncı kademeyiz? Altıncı kademe. Arkadaşlar ben bunu on kademe yapıp bak hemencecik arkadaşlar. Siz çok kısa izleyeceksiniz de biz bayağı bir zaman harcıyoruz. Biz bunu hemen on kademe yapıp geliyoruz arkadaşlar.
Bize herhalde.
Arkadaşlar ve onuncu kademe olduk sonunda. Uzun bir zaman geçti yani bayağı kastım arkadaşlar. Elimden gelen bu kadardı yani. Arkadaşlar şimdi on beşinci kademe olacağız. De bunun için buna kadar tek hesaplaşma kastım arkadaşlar. Tek hesaplaşma çok uzun sürüyor. O yüzden yana bir, yanıma bir takım arkadaşımı alacağım. Toprak oyuna gireceğim mi?
Gireceğim de birazdan.
Yanıma takım arkadaşı almam lazım. Hızlıca gir. Hadi.
Yardım et.
Arkadaşlar yanıma bir takım arkadaşı almamla gerektiği için ben de toprağı almayı düşünüyorum.
Sen iki maç oyna ben gelirim.
İki maç.
Evet.
Tek hesabı. Ana yükseltebiliyoruz. Ama bunu bay...
Benim için aa, benim için şey oyna beşe beş takım.
Oha bir kere daha yükseltebiliyoruz.
Mandalina.
Yükselttim gitti vallahi. Altınımız bol arkadaş, arkadaşlar, güç puanımız yok.
Ver.
Açayım.
Ya ver.
Açıyorum açıyorum ben.
Aç. Ama bunu bana ver.
Dördüncü seviye yaptık.
Ver.
Sağlığımız iki bin sekiz yüz. Son...
Toprak bu kıştan donmuş.
Hmm.
Yani ablana buyurun. Ablana özü için ver. Ne yapacak?
Ben de verdim hadi almıyor.
<laughs> Ne oldu?
Aa, Penny'nin peşinde geziyormuş sürekli.
Ya ver. Toprak.
Ben senin
Ya o benim değildi.
İki daha.
Şu benimdi.
Kesin sesinizi.
Yusuf oyuna şimdiden giriyorum.
Ben bir maç atıyorum.
Ben
Tamam tamam. Mandalina da getirdim.
Ben öyle yapmadım. Ben havuzu yaptım. Bak. Benim havuzum böyle Eylül. Eylül bak.
Arkadaşlar ben şu maçı bitirip geliyorum.
Seninki de mi havuzlu? Ha? Seninki de mi havuzlu?
Öleceğim.
Çünkü aynı.
Oo!
Hayır aynı değil.
Oo!
Sen de mi böyle yayın havuzu böyle bir kat aldın? Ha seninki diğer bütün havuzda.
Yenildik arkadaşlar.
İşte o aynı mı?
Arkadaşlar muz yiyorum da.
Çok güzel yapmışsın ya. Keşke ben de öyle yapsam.
Şu oldu.
Güzel.
Ben de mandalina yiyorum.
Ben hemen kupa kasıp geliyorum. Arkadaşlar kazanırsak iki yüz kupa oluyoruz.
Ben de ben yedi yüz.
Bu.
Arkadaşım da Piper'ı açıyor arkadaşlar bu arada. Hadi hazır ver.
Papi papi papi.
Hadi.
Arkadaşlar iki saattir Brawl Stars oynuyorum.
Yalan atıyor dört saattir.
Ee,
Abart. <laughs>
dört saat olsa Yusuf Gül giderdi ve dört kişi var.
Sınıfımızda
Benim de var.
Arkadaşlar video on beş dakika oldu.
hayvanlar, hayvanlar sayar. Bu şahit Yusuf hayalet.
Mobizen'in tam mobil... La bir sus la! Mobizen'in tam kaç dakika yayınladığını bilmiyorum da on beş dakika oldu.
Abim bu ben oynuyor.
Yalan atıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar iki tane kit var.
Kupamdan da belli olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar burasına at hastı.
Hasan kes sesini.
Tamam lan.
Şaka arkadaşlar doğru söylüyorum.
Zaman yarım saat daha yapar.
Anneme söylerim Hasan kes sesini.
Ben yaparım Yusuf.
Puh. Bana tokat yok.
Şeli var.
No, no.
Bir de Chester var, emzi demişim.
Hayvanları. Hayvanları sayar yapsın.
Aldım da.
Bak şimdi.
Oradan nasıl
Oha oha.
Bak.
Kit var, kit var.
Buradan geliyor tamam mı? Eylül bu masayı Eylül.
Kit var, Colette var.
Bu masayı. Hayır.
Top, toprak saklan.
Hayır. Bak şimdi buradan geliyor tamam mı?
Atlama üstlerine.
Sonra şöyle mi yapıyor? Geliyor. Hayır.
Mal.
Bak böyle eşyalarını bırakıyor.
Atlama dedim de ulti oraya at demedim yani.
Burada mavi yazıyor.
Videodayız. Bir geldim.
Onu çektiğim parça göstereyim.
Gelmez olaydım. Arkadaşlar gerçekten gelmez olaydım yani. Ben bir yerde pusacağım ama nerede?
O kristalları mavi yapmam gerek yok.
Aa beş yüklü kit var abi. Ben nana yedim ya.
Bir şey yapabiliyorsun.
Toprak yanıma gel, yanıma gel. Vur vur vur, kite vur, kite vur. Tamam saklan orada, saklan orada orada.
Sonra böyle geliyor.
Bir tane daha kit var, saklan.
Az bir mutfak.
Olmaz ki canım.
Çok kar.
La oğlum saklan la. Belli var. Hayır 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 hayır.
Lan Roblox'ta oyun mu oynuyor? Hey.
üç iki bir geldim. Geldim. Geldim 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 geldim.
Gelme
Ulti attım, ulti attım.
Oo.
Ya.
Otur lan. Otur lan yere.
Cordelius'u öldürdüm arkadaşlar da kit var.
Yusuf'un koleylosu yok.
Beş.
Oha!
Aa, Eylül ne atıyordu?
Arkadaşlar tek attı.
Topu.
Kit bana tek attı. Ama dört yüz kupa olduk. Ay dört yüz demişim ya, iki yüz.
Bir böyle.
Arkadaşlar biz şimdi hemen bunu on beş kademe yapıp geliyoruz.
Bana tamamen
Arkadaşlar usta bronz bir oldum ustalıkta, hemen şöyle alalım altınımızı. Biraz
İki maç sonra Piper'ı açıyorum.
biraz yenildik arkadaşlar, iki yüz altı kupa. Ben hemen bunu on beş kademe yapıp geliyorum. Tabi yapabilirsem.
Arkadaşlar maksimum on beşinci kademe oldu. yirminci kademe olmadı. Elimden bu kadar geldi tikle yapabildiğim. Bir dahaki videolarda bir girsin. Bir dahaki videolarda artı on beş ya da yirmi kademe, sen de on beş veya yirmi kademe videoları gelebilir. Bu videomuz bu kadardı. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.